İyi günler arkadaşlar. Yeni bir derste karşınızdayım. Bugün size bir sıralama algoritması anlatacağım. Sıralama algoritması nedir? Elimizde bir dizi var. Bu diziyi sıralayacağız. Sadece bunu basit bir dizi olarak düşünmeyin. Bir alfabetik liste olabilir. Bir öğrenci kaydı olabilir. Herhangi bir yerde herhangi bir şeyin sıralanması olabilir. Temel olarak hepsinin mantığı aynı. Bununla ilgili farklı algoritmalar var. Bu algoritmaları birer birer sizinle paylaşacağım. Açıkçası temel olarak program yazarken bu algoritmalara ihtiyacınız yok. Çünkü hazır sıralama deyimleri var. Yani bir diziyi otomatik olarak sıralatabiliyorsunuz. Java bunu otomatik olarak sizin için en hızlı algoritmalarla yapıyor. Bunu da size ayrıca göstereceğim derslerimde. Sıralamanın nasıl yapıldığı konusunu. Yine bu sıralama algoritmaları serisinde birkaç seri olacak bu sıralama algoritmaları. Bugün ilk olarak Bubble Sort, diğer bir deyişle kabarcık sort sıralama algoritması ile bugün ilk sıralama algoritması dersimizi anlatacağız. Evet, önce bu algoritmanın nasıl çalıştığını anlatayım arkadaşlar. Daha sonra ben algoritmanın nasıl çalıştığını anlattıktan sonra sizden ricam durdurun videoyu ve kendiniz bu algoritma ile ilgili çözümünüzü yapmaya çalışın. Gerçekten kolay bir algoritma. Bence en kolay sıralama algoritmasıdır. Evet, dizimizin elemanları şunlar olsun. üç, beş, dört, yedi, dokuz, bir, sıfır, altı. Dizinin elemanları bunlar olsun arkadaşlar. Algoritma şöyle çalışıyor. Önce bir çevrime giriyor. Çevrimde birinci elemanla sıfırıncı elemanla birinci elemanı kontrol ediyor. Küçükten büyüğe sıralayacağımızı farz ediyorum. üç beşten büyük mü? Hayır. O zaman karışmıyor. üç yerinde kalıyor, devam ediyor. beş dörtten büyük mü? Evet, beş dörtten büyük. O zaman dört ile beşi yer değiştiriyor arkadaşlar. Sonra geliyor beş ile yediyi soruyor. Elimde beş var artık. Dizinin elemanı artık beş. Yeni dizim bu. beş ile yediyi soruyor. beş yediden büyük mü? Hayır. O zaman yedi ile dokuzu soruyor. yedi dokuzdan büyük mü? Hayır. yediyi yazıyor. dokuz ile bire bakıyor. dokuz daha mı büyük? Evet. dokuz birden büyük. O zaman bir ile dokuzu yer değiştiriyor. Şimdi dokuz ile sıfırı soruyor. dokuz ile sıfırı soruyor. Dizinin bu elemanı artık dokuz. dokuz sıfırdan büyük mü? Evet, büyük. O zaman dokuz ile sıfır yer değiştiriyor. sıfır buraya geliyor. dokuz buraya geliyor. dokuz altıdan büyük mü? Evet, büyük. O zaman dokuz ile altıyı yer değiştiriyor. Ee, bu şekilde en sona atmış oluyor en büyük elemanı. Bir sonrakinde ise şuraya kadar döndürüyor diziyi ve en son elemanı aynı metotla şuraya atmış oluyor. Bir sonrakinde diziyi bir daha öncekine kadar döndürüyor. Sonuna kadar da döndürse algoritma doğru çalışır bu arada, onu da söyleyeyim. Ama sonuna kadar döndürürse daha fazla yormuş olur bilgisayarı. Daha çok işlem yapmış olur. Algoritmanın özelliği bu. Anlaşılmadıysa bir de şu şekilde anlatayım. Geldim üç ile beş, üç beşten büyük mü? Hayır. beş dörtten büyük mü? Evet. O zaman dört ile beş yer değiştir. beş yediden büyük mü? Hayır. yedi dokuzdan büyük mü? Hayır. dokuz birden büyük mü?
Burayı anlatabilmek için arkadaşlar tümünü yapayım algoritmanın ama bu uzun süreceği için kısaltayım hemen. Dizim şöyle olsun arkadaşlar. Birinci işlemde geldim. üç ile beşi kontrol ettim. üç beşten büyük mü? Hayır. beş dörtten büyük mü? Evet. Tamam. dördü o zaman beş ile yer değiştirdim. beş yediden büyük mü? Hayır. yedi, yedi birden büyük mü? Evet. bir ile yediyi yer değiştirdim. Devam ediyorum. Bir sonraki tur. üç dörtten büyük mü? Hayır. dört beşten büyük mü? Hayır. beş birden büyük mü? Evet. O zaman bir ile beşi yer değiştirdim. Sonuncuyu sormuyorum. Artık burada bitirdim. Tekrar başa döndüm. üç dörtten büyük mü? Hayır. dört birden büyük mü? Evet. O zaman bir ile dördü yer değiştirdim. Buraya kadar artık daha ileriye sormuyorum. Bitti. Çünkü zaten diğerleri en büyüktü. En başa döndüm. üç birden büyük mü? Evet. üç dörtten büyük mü? Hayır. Bitti. Geliyorum tekrar en başa. Pardon, üç dördü sormama gerek yok. dördü az önce en son atmıştım. Geliyorum. bir ile üçü sormuştum zaten. Ve sadece bunun ikisini sorduğum için de artık yani şey bitti. Soru bitti ve artık algoritmamız sonlanmış olacak. Ve gördüğünüz gibi dizimiz sıralanmış oldu. Evet, şimdi dizimizi tanımlayalım bir tane arkadaşlar. Integer dizi eşittir new integer sınıfından bir dizi oluşturduk. Evet, bu diziye de elemanlarımızı e, atmayalım. Atmayalım arkadaşlar. Şöyle yirmi elemanlı bir dizi olsun. Sonra bunu randomla dolduralım. For i birden dizinin sonuna kadar, dizi sonuna kadar gel. Dizinin i'ninci elemanı eşittir. Tabii sizler burada videoyu durdurup sorunun çözümünü bizzat kendiniz yapmalısınız. Daha sonra burayı izlemelisiniz. Math nokta random birden yirmiye kadar sayılar olsun. sıfırdan yirmiye kadar oldu. Biliyorsunuz bu yirmi bir demem. yirmi birden önceki. Burası dedi reel bir sayı üretir. Bunu integer'e çevir. Ben de onu integer'e şu anda çevirdim. Evet, sayım üredi. Şimdi bir for çevrimine giriyorum. For i sıfırdan başlayacak arkadaşlar. Kaç defa işlem yapacağını soruyoruz şimdi. Hatırlarsanız önce birinci elemandan başlıyor ve birinci ile ikinciyi soruyor. En son sorduğunda ise sondan bir öncekine kadar gidiyor. Dolayısıyla dizi elemanı eksi bir defa bu işlemi yapmış oluyor arkadaşlar. Çünkü ikisini birlikte sorduğu için. Dizinin length'i eksi bir. İkinci çevrime giriyorum. Bu çevrim ise j sıfırdan başlıyor. Dizinin uzunluğundan bir önceye kadar gitmesi lazım diye düşünürken neden bir önceki? Çünkü ilk turda bir önceki aslında. Dizi on elemanlıysa, yani sıfırdan dokuza kadarsa elemanları, ben burada dizinin en son sekizinci ile dokuzuncu elemanını kontrol edeceğim. Dolayısıyla sekize kadar, yani dizinin eleman sayısından bir önceye kadar gideceğim. Sonuncu elemanı nasıl yapacağım? Bir sonrasını kontrol ettiğim için onu da kapsamış olacağım. Ancak bu birinci tur için. Bir sonraki turda bir tane daha eksik gidecek. Sonuca gitmesine gerek yok. Yani burada bir tane eksi i'ye ihtiyacım var. Birinci turda eksi sıfır, bir etkisi yok. İkinci turda eksi bir, bir tane eksik gitsin diye programı debug yaptığımızda da en son burayı görmüş olacağız zaten. Evet. Temp değişkeni diye bir değişkeni şurada tanımlayayım dursun, sürekli tanımlayıp durmayayım. Yer değiştirmek için arkadaşlar diziyi kullanacağım bu temp değişkenini. If diyeceğim. Dizinin i'ninci elemanı E büyükse, büyük, küçükten büyüğe sıraladığım için büyükse ileri alacağım. Dizinin, yanlış yazdım arkadaşlar, düzelteceğim. Dizinin j'ninci elemanı, i'ninci elemanı değil. Burada da j artı birinci arkadaşlar. İ'ninci elemanı ile hiçbir işim yok dizinin. Büyükse gel dizinin j'ninci elemanıyla dizinin j artı birinci elemanını yer değiştir. Geçici bir dosyaya yer değiştirmeyi biliyorsunuz. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Zaten eğer bu videoyu izliyor durumdaysanız ve burayı bilmiyorsanız hemen videoyu durdurun, videoyu kapatın. Algoritma dersleri birin en başından başlayarak izlemeye çalışın. Çünkü burası en temel konulardan bir tanesi. Dizilerde yer değiştirme. Sanıyorum bunu algoritma dersleri ikinin başında anlatmış olmam lazım. Altta da linkini bırakırım onun. Dizinin j'ninci elemanını buraya koy. Sonra gel dizinin j'ninci elemanına dizinin j artı birinci elemanını koy. Sonra da gel dizinin j artı birinci elemanına temp'i koy. Dizinin j'ninci elemanına j artı biri koydum. J artı birinci elemanına da j'ninci elemanını koydum. J'ninci eleman bozulduğu için burada saklamıştım. Sakladığım elemanı koydum. Şu anda dizi yer değiştirmiş oldum. Şu anda arkadaşlar run ettiğimde dizi çalışacaktır. Program çalışacaktır. Çünkü programın tamamı bu kadar arkadaşlar. Bitti. Şimdi şurada diziyi bir yazdırayım. Şuraya ihtiyacım yok. Printf formatıyla yazdırayım. üç basamaklı yer ayırsın her birine. Virgül dizinin i'ninci elemanı. Evet, bu şekilde yazdırmış oldum. Sonra bunu yazdıktan sonra, bittikten sonra kontrol C, en sonunda dizinin diziyi bana tekrar yazdırsın. Tabii şu yazma işlemi bittikten sonra bir alt satıra geçsin. Evet. Run ediyorum. Run edip göreyim sonucu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar dizim sonuna kadar geldi. Sonunda niye iki tane yirmi var? İçerisinde iki tane yirmi vardır. İşte bir yirmi, işte ikinci yirmi. Gördüğünüz gibi dizi sıfırdan başladı, sıralandı, buraya kadar yerleşti. Bunun nasıl oluştuğunu dizinin üzerinde inceleyerek yapalım. Bu kısımdan alıyorum. Şuraya kadar, evet, buraya kadar debug yapacağım arkadaşlar. Evet, debug işlemini başlattım. Şurayı şöyle kaldırayım arkadaşlar. Buraların görülmesine gerek yok. Debug'ımız daha net gözüksün. En alta gelmesin. Evet, bu şekilde göstermiş olayım. Şimdi yirmi elemanlı bir dizimiz var. Bakın dizimiz burada arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ee, dizi daha küçük olsun. Dizi daha küçük olsun ki e, şurada tümünü görebileyim. Burada tamamını göstermiyor çünkü bana. Tamamını görebileyim. Dizi dokuz elemanlı olsun, on elemanlı olsun. Vazgeçtim. Ve altı elemanlı olsun. Debug'da tümünü göstereyim arkadaşlar. Hani çok uzatmamış olayım. Evet, debug'ımız çalıştı arkadaşlar. altı elemanlı dizimiz var. Şu şekilde çalışan kısım. Evet. Geldik. Çevrim, birinci çevrime girdik. i sıfır. J sıfır. Bakın artık i ile hiç işim yok arkadaşlar. I hep sıfır. I sıfır iken buradaki en büyük elemanı ileriye doğru ilerleteceğim. Birinci işlemde ne yapıyorum? Dedim ki dizinin j'ninci elemanı dizinin j artı birinci elemandan büyük mü? dokuz beşten büyük mü? Evet büyük. Büyükse bakın içeriye girdi. If yes bloğunun, then bloğunun diğer bir de işte içerisine girdi. Şimdi ne yapacak? beş ile dokuz yer değiştirecek. Değişti mi arkadaşlar? beş ile dokuz yer değişti. Ve j bir oldu. J bir olduğu sordu. Soracak. Şimdi birinci eleman ikinci elemandan büyük mü? Hayır.
Hayır olduğu için buraya girmedi. Direkt for çevrimine geldi. J'yi bir tane arttırdı. J iki oldu. Şimdi ikinci eleman dokuz, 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 üç tane tesadüfe bakın. üç tane dokuz çıkmış. dokuz dokuzdan büyük mü? Hayır. O zaman girmedi hiçbir yere. Gelecek dokuz on beşten büyük mü? Hayır. Yine girmeyecek. Şimdi gelecek bu defa J üç. Bakın J dört oldu. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört. J dört. Beşinci elemandan büyük mü? Dördüncü elemana geldik. J dört. Dördüncü eleman beşinci elemandan büyük mü? Evet büyük. O zaman yer değiştir. Bakın sekiz. Evet. Temp'i de buraya koydu. Yer değişti. Şimdi arkadaşlar bakın J beş olacak. J beş olmayacak. Neden? Dizimiz altı elemanlı. beşe kadar gitmesi lazım. Ama biz dörde kadar geldik. Çünkü dörde kadar geldiğimizde zaten dört ile beşi yer değiştirdik. Bakın dört ile beşi yer değiştirdik. on beşi ileri aldık. sekizi buraya geldik. beşe gelirsem dizi sonuna kadar giderse sonuncu elemandan bir sonraki eleman diye bir şey yok. Hata mesajı alırım. Bu program çalışmaz. O yüzden length'i eksi bire kadar getirdik. Length eksi bire kadar getirmemizin nedeni budur. Şimdi geliyorum, devam ediyorum. Artık J bitti, çevrimden çıktı, i bir olacak. i bir için gelecek, beş ile dokuzu kontrol edecek. Cevap hayır olduğu için devam edecek. Bakın kontrol edecek. Şimdi yapacağı iş aslında bu sekizi bir getirmek olacak. Sadece bu turda sekizi bir getirdi. Evet, bir tur bitti. Çıktı buradan. Tabii sekiz ile dokuzu değiştirdikten sonra, yani i buraya geldikten sonra tekrar edeyim, bir sonraki turda olsun, göstereyim onu. Bakın J geldi. J iki oldu. J iki oldu. J iki olduğunda içeriye girdi. iki ile üçüncü eleman yer değişti. Kaça kadar gidecek? Dizi burada çıkacak mı? Length kaç? altı. Eksi bir, beş. Eksi iki, üç. üçten küçük olduğu sürece devam edecek. E, J iki artınca üç olacak. üç olunca devam etmeyecek ve i yukarı çıkacak. Devam etmesine gerek yok dikkat ederseniz. Çünkü şuraya kadar yaptı zaten. Bakın dizinin son kısmı sıralandı. Görüyor musunuz dizinin son kısmını? Burada sıralanmayan sadece bir kısım var ve oradan çıktı. O yüzden de eksi i'ye kadar gidiyoruz. Her defasında bir eksik soruyoruz. Temel olarak budur arkadaşlar. Bugün burada bırakıyorum. Zannediyorum anlaşıldığını düşünüyorum. Bubble sort, kabarcık sort bir deyişle algoritması budur. Bu şekilde basitçe çözülür. Dediğim gibi siz şurada şu işlemi yapmayıp, yani şu i'yi şuraya koymazsanız program yine çalışır. Ama ne olacağını da onu da göstereyim size. Bir tane bakın counter hesaplıyorum. Bu counter'ı bütün sıralama derslerinde koyalım ve kaç defa çevrime girdiğimizi kontrol edelim. Bir tane counter koydum. Sıfırdan başlatıyorum. Ve benim sorgum nerede arkadaşlar? Bakın şurada. For çevriminin kendisi de bir sorgudur. Ben onu dikkate almıyorum. Sadece küçük mü büyük mü sorgusunu kaç defa yaptığımı saymak istiyorum. Kaç defa sorgu yapılmış. Evet, şimdi counter'ı doğru yere aldım. Çevrimin içerisinde. Çevrimi kaç defa gördüğünü hesaplayacağım. Doğru olan bu. Kaç defa çevrimden geçtim onu hesaplayacağım. Run ediyorum. Bakın bir milyon kere bir milyon. Yani eğer şu i'yi kaldırırsam ben yine doğru çalışır program ama bir milyon eksi bir, bir milyon eksi bir. dokuz yüz doksan dokuz bin çarpı dokuz yüz doksan bin bin çarpı bin değil dokuz yüz doksan dokuz çarpı dokuz yüz doksan dokuz olarak işlem yapacak ve yaklaşık bir milyondan biraz eksik bir sayı orada elde edeceğiz. Kez çevrime girecek. dokuz yüz doksan sekiz bin defa girdi. Ama buraya eksi i'mi koyunca, çünkü sonucu kontrol etmeme gerek yok her defasında. Her defasında bir eksik kontrol edeceğim. Algoritmam daha iyi çalışsın diye. Bakın arkadaşlar, dört yüz doksan dokuz bin beş yüz. Bu sayıyı aklınıza tutmaya çalışın. Diğer sıralama algoritmalarında da buna bakacağız. Bu sayı ne kadar küçükse o sıralama algoritması daha hızlı çalışıyordur. Emin olun buna. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimi burada bitirmiş oldum. Bubble Sort algoritmasını bugün işledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostlarınızla paylaşırsanız onlar da izlemiş, onlar da öğrenmiş olurlar. İyi günler diliyorum.